Sedye getirin. Al hemen al. Baba.
Yavaş yavaş. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Ali Rıza. Bir tane daha sedye getirin.
Sedyeye gerek yok, yürürüm. Sorun yok.
Olmaz öyle, çok kan kaybetmişsin.
İyiyim, yürürüm ben. Sorun yok.
Bastır o zaman hadi.
Yürürüm, yürürüm.
Ağam iyi misin? Sen niye ayaktasın? Bir de seninle mi uğraşalım?
Ali Rıza yavaş yavaş.
İyiyim, iyiyim.
Pansuman malzemelerini getirir misiniz? Yavaş uzan şöyle.
Ufak bir sıyrık halde. Bir şey yok.
Dur bir bakalım da. Tamam tamam bir şey yok tamam mı? Sadece sıyırmış.
Ne yapıyorsunuz?
Hocam ben de doktorum. Ee, ateşli silahlı yaralanma. Kurşun sıyırmış sadece. Organlarda herhangi bir yaralanma söz konusu değil. Ama acilen pansuman yapılıp tedaviye başlanması gerekiyor.
Tamam doktor hanım. Siz çıkın, biz ilgileniriz. Damar yolu açalım.
Korkma, iyi olacaksın tamam mı?
Biliyorum.